Birbirlerinden tamamen farklı, ayrı dünyalarda yaşayan iki insanı sizce bir araya ne getirebilir? Tesadüfler mi? Kesinlikle hayır. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktur. Hele ki konu aşksa.
Yine mi sen?
Yine mi sen?
Aslı! Aslı kızım hazır mısın? Geç kalacağız bak.
Geliyorum anne.
Oo, çok şık olmuşuz.
Abartılı mıyım? Ha? Ne dersin? Pantolon mu giyseydim, etek olmuş mu? Fular nasıl olmuş? Çıkarayım mı takayım mı?
Anneciğim, gayet iyisin, merak etme. Stresli misin sen?
Biraz. E, kuzum çalışmayalı bir yıl oluyor neredeyse. İnşallah, inşallah iyi geçer.
Ya anneciğim rahat ol. Çok iyi geçecek. Hem senden iyisini mi bulacaklar? Senin yemeklerinin tadına bir kere bakan bir daha asla vazgeçemez.
Şükran teyzen de öyle methetmiş beni. Ben ona da stres yaptım. Gerçi yıllarca fabrika mutfaklarında çalıştım. Yöneticilere yemek yaptım. Çok memnunlardı benden. Ama bunlar sosyetikmiş. Ya beni beğenmezlerse?
Anneciğim hiç merak etme. Her şey çok güzel geçecek.
Kuzum inşallah, inşallah bebeğim.
Oh!
Hadi hadi geç kalmayalım. Hadi.